Onca zaman aynı çatı altında yaşadık. Hala beni tanıyamamışsın.
Aksine gayet iyi tanıyorumdur belki.
Zannediyorsun? Ferit iyileşince hiçbir şey olmamış gibi yalıya mı döneceksiniz? Boş boş hayaller kurma. Aklının alamayacağı öyle şeyler yaparım ki o köylü babanla sefil hayatınıza geri dönersiniz.
Hiçbir zaman ders almayacaksınız değil mi? Onca olay oldu. Ferit önümden döndü. Siz gelip burada hala benimle uğraşıyorsunuz.
Senin dilin çok uzamış. Anlaşıldı kesmek lazım.
Doğru tabii. Doğru. Ee, işinize gelmezse kesersiniz değil mi? İşinize nasıl geliyorsa öyle davranırsınız.
Ne demek istiyorsun?
Şunu demek istiyorum. Ben sizin o diğer oyuncaklarınıza benzemem. Herkesi yönetemezsiniz. En azından beni yönetemeyeceksiniz.
Sen kimsin? Sen kimsin ki ben seni yönetmeye çalışayım? Bir daha hiçbirimizin hayatında olmayacaksın. Antep'teki çöplüğünüze geri döneceksiniz.
Yanılıyorsunuz. Biz hiçbir yere gitmeyeceğiz. Ben Ferit'i asla ama asla bırakmayacağım. Bu hatayı bir daha yapmam. Ucunda ölüm bile olsa Ferit'i bırakmayacağım.
Öyle mi? Senin tek istediğin bu ailenin şanı şöhreti parası. Merak etme ben sana para veririm.
Beni kendinize karıştırmayın isterseniz. Kocanız vefat ettikten sonra. Neden gidip kendi hayatınızı kurmadınız? Neden bir sığıntı gibi yalıda kalmaya devam ettiniz? Korhanların size sunduğu imkanlar yüzünden mi? Yoksa rahmetli eşinizin kardeşine duyduğunuz aşk yüzünden mi?
Hangisi? Hadsiz. Ağzından çıkanı kulağın duysun senin.
Ağzından çıkanı kulaklarım gayet iyi duyuyor. Gayet iyi görüyor. Sizi Orhan Baba'yla öpüşürken gördüğümdeki gibi. De gelmiş burada bana hadsiz diyorsunuz. Asıl hadsiz, asıl utanmaz sizsiniz. Ahlaksızsınız. Bugüne kadar sırf o çocuk üzülmesin diye sustum. Ama bundan sonra kimseye gözüm görmez. Açarım ağzımı, yumarım gözümü ona göre. Ayağınızı denk alacaksınız.
Ne oldu? Seni mi gönderdi peşimden çağırmak için? Gitmemiş mi? Daha da mı aşağılamak istiyor?
Babam bu sefer gerçekten çok kötü Orhan. Beni de sildi. Artık hiç büyüklüğümüz yok gözümde.
Umurumda değil. İfakat artık umurumda değil. Belki kapının önüne koysa bile daha iyi olur. Hiç olmazsa sokakta saygı görürüm biraz.
Seyran.
Seyran, Seyran, Seyran yetti artık ya. Duymak istemiyorum Seyran.
Bizi biliyor. Beni açıkça tehdit etti. Artık ondan kurtulamayız.
Ne yapacağız?
Evlenmelerine izin vereceğiz.
He, sonra?
Sonrasını ben halledeceğim.